Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, birinci olağan kongremizi başlatmış bulunmaktayız. Tüzüğümüz, tüzüğümüzün altmış dört ve altmış beşinci maddesi gereği e, salonda delege yoklama cetvelinde bulunan imzalar sayılarak yapılan delege yoklamasında Gelecek Partimizin Altınözü İlçe Kongresi çoğunluk yeterli sayısı tespit edilmiştir. Kongremizde hazırız. Kongremizin yapılmasına uygun görülmüştür. Hepinizin huzurunda gereğinin yapılmasını arz ederiz. Yine tüzüğümüzün altmış beşinci maddesi sekizinci fıkrası gereğince divan başkanlığı ve üyelerini oylamaya sunuyoruz. Ee, divan başkanlığı ve üyelerimizi kabul edenler Divan Başkanı Nizamettin Değer, Antakya İlçe Başkanımız, yardımcılığına Oktay Başkanımız, Oktay Arslanoğlu, birinci Katip Üye Ahmet Güvercin, Mehmet Bayrak ikinci üyemiz, Nebi Hatar üçüncü üyemiz, Sefa Ateş dördüncü üyemiz, Altınözü İlçe Sekreteri olarak Hüseyin Türkmen kardeşimiz, delegeler olarak da Halil Diner, Ahmet Uzunoğlu. Kongremiz başlamıştır. Sözü Divan Başkanımıza takdim ediyoruz.
Değerli Hatay ve Altınözlüler, değerli hemşehrilerim, Sayın İl Başkanım, değerli parti yöneticilerimiz ve ilçe başkanlarımız, Gelecek Partisi Altınözü İlçe birinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce Gelecek Partisi Genel Başkanı, son seçilmiş Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun sizlere selamlarını getirdim. Altınözü halkına ve Hatay halkına selamlarını ileterek on iki Temmuz'daki ilk kongremize de davet ettiler. Birinci Altınözü İlçe Kongremiz de ilimize, memleketimize ve ilçemize hayırlı olsun.
İlçemiz kongresine katılan İYİ Parti İlçe Başkanı Cemil Yeşil, Deva Partisi İlçe Başkanı Hulki Baskın, Ziraat Odası Başkanı Sabahattin Bayır ve il başkanımız, partimiz ilçe başkanlarımız Sayın Haslı İlçe Başkanı Mustafa Nacar, İskenderun İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz, e, Samandağ İlçe Başkanı Mehmet Biber, Reyhanlı İlçe Başkanımız Ahmet İri, e, Kırıkhan İlçe Başkanımız Cuma Sevinç, e, Defne İlçe Başkanımız Ali Altay ve ben Antakya İlçe Başkanı olarak sizlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yakın geçmişimizde iki bin on dokuz Aralık ayında kurulan Gelecek Partisi, Türk siyasi hayatında değerli arkadaşlarım bir eksikliği, bir sıkıntıyı gidermek için kurulmuş bulunmaktadır. Mevcut bir ihtiyaçtan dolayı meydana gelen bu durum ilçemize de son şeklini almış ve kongremize katılmış bulunduğunuzdan dolayı saygı, saygılarımı sunarak İl Başkanımız Sayın Mustafa Kemal Oğale'yi konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Altınözü olan e, kongremiz inşallah vatanımıza, memleketimize, Altınözü'müze hayırlı uğurlu olur. Sayın basın e, mensuplarımız da size hoş geldiniz. Bizi e, onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz üzere e, Genel Başkanımız e, Sayın Ahmet Davutoğlu Türkiye'nin e, bu gidişine artık yeter, biz de varız, siyasette biz de varız. Yapılan haksızlıklara e, karşı bir e, duruşumuz için buradayız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar verdiniz, getirdiniz. E, şimdi ben dün Ankara'daydım. İnanın e, yirmi dört saatte daha yatmış değilim. Ankara'ya gittik geldik. Bizim e, birinci olağan kongremiz, Hatay e, birinci olağan kongremiz inşallah ayın on ikisinde e, gerçekleştireceğiz. E, akabinde ayın on üçünde de e, bizim esnaf ziyaretlerimiz, çiftçilerimizin mağduriyetini e, inşallah dile getireceğiz. E, bu durumda da ilçe inşallah ilçe ziyaretlerinde de e, bulunacağız. Basın e, toplantılarımızı da yapacağız inşallah. Yani burada demek istediğimiz, biz halk için buradayız, hizmet için buradayız, millet için buradayız. Yani bizim e, özellikle genel başkanımız e, bazı toplantılarda dediği, yani ve benim de hoşuma giden e, bir şey. Arkadaşlar bakın dedi, burada ilerleyen süreçte partimiz çok iyi yerlere e, varacak, buna inanıyoruz ki bunun için buradayız. Ve e, şunu özellikle belirtiyor genel başkanımız. Yani diyor ki e, kendine güvenmeyen, rant için Herhangi bir il başkanımız rant için, yani e, veballe karşıma kimse çıkmasın. Çok hoşuma giden bir şey. Kimse veballe karşıma çıkmasın. Kendine güvenmeyen partimizden şimdi istifasını versin gitsin dedim. Ve bu bize onur verici bir şeydir. Emin olun, yani e, bizim genel başkanımız Sayın e, Ahmet Davutoğlu e, buraya inşallah teşriflerinde siz de göreceksiniz. Çok samimi, dik duruşu, vatan, millet için canını feda edecek kadar memlekete sevdalı birisi. Şimdi biz de Altınözü'nde inşallah şöyle, yani Türkiye'nin genelinde dendi ki ya kuramazlar, yapamazlar, şunu yapamazlar, bunu yapamazlar. Ama biz hamdolsun ki yetmiş dört ilde ve beş yüz küsur ilçenin teşkilatını kurduk hamdolsun. Yani bu bir, bir buçuk sene içerisinde yapılacak bir şey değil. Pandemiye rağmen bunu yaptık. Halkımızı dinledik. Yani hastalığı, şeyi hiç dinlemedik. Gece gündüz emin olun ben yirmi dört saat içerisinde şu ana kadar ayaktayım ve devamı da gelecek. Allah'ın izniyle Altınözü'müzde birinci olan kongresinde vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olsun istiyoruz. Bunun için de gece gündüz e, dualarınızı da bekliyoruz. Biz gece gündüz çalışıyoruz. Sizin de dualarınızı bekliyoruz inşallah. Burada Sadık kardeşimin emin olun canla başla çalışacağına ben özellikle inanıyorum. Buna da siz inanın. Çünkü e, burada birlik beraberlik içerisinde toplanmamıza vesile e, olan Gelecek Partisi'nde de sizi görmek bizi de ayrı e, bir onurlandırıyor. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Altınözü birinci olan kongremize, kongremiz e, vatanımıza, milletimize, Hatay'ımıza, özellikle Sadık e, Başkanımıza hayırlı uğurlu olur inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli hemşehrilerim, aramıza yeni katılan Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Sayın Raci Bey, Raci e, Cihanoğlu hoş geldiler, sefa getirdiler. Değerli basın mensupları, değerli, değerli basın mensupları, değerli muhtarlarımız, e, sözlerine başlamak üzere Sayın İlçe Başkanımız e, Sadık Sarı'yı e, mikrofona davet ediyorum.
Sayın Divan Başkanım, Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanlarım, Altınözü Ziraat Oda Başkanım, İYİ Parti İlçe Başkanım, Deva Partisi İlçe Başkanım, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanım, değerli muhtarlarım, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gelecek Partisi Altınözü birinci olan kongremize hoş geldiniz. Altın, artık Altınözü'nün aydınlık bir geleceği vardır. Gelecek Partisi olarak bu topraklara sevgiyi ekmeye geldik. Nefret tohumları ekmek isteyenlere karşı sevginin yanında yer alacağız. Her zaman vuslatın yanında yer alacağız. Hiçbir yönlü gönlümüzden koparmayacağız. Şimdi yeni şeyler söyleme zamanıdır. Yeni şeyler geçmişten ilham alarak geleceği inşa edecek olanlar söyleyebilirler. Yeni şeyleri ancak korkulardan, tabulardan kurtulmuş olanlar söyleyebilirler. Yeni şeyleri ancak bugüne inançları ve yarına umutları olanlar söyleyebilirler. Partimiz temel hak ve özgürlüklerin korunduğu, ayrımcılıkların son bulduğu, adil ve müreffeh bir Türkiye vizyonu ile yola çıkmaktadır. Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Çözecek olan Gelecek Partisi kadrolarıdır. Allah Altınözü'ndeki muhabbeti daim eylesin. Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Bu bağlamda kongremiz hayırlara vesile olsun. Altınözü'ne ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize şükranlarımızı arz ediyor. Sağ olun, var olun.
Değerli Altınözlüler, değerli hemşerilerim, şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Değerli hemşerilerim, hatırlatmamda yarar var. on iki Temmuz Pazartesi, Pazartesi saat ikide ülkemizin son seçilen başbakanı Hatmek'te sizlerle buluşacak. Altın, Altınözü halkını ve Hatay halkını birinci olağan il kongremize buradan il başkanımız aracılığıyla davet ediyoruz. Memleketimize hayırlı uğurlu, uğurlu olur inşallah. Kongre seçimimiz başlamıştı, delege seçimimiz başlamıştı. Hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşiz biz ta ezelden, İzmir bizim, Van bizim. yetmiş iki milletle bir, tarih bizim, şan bizim. Hak'tan yana olma vakti, doğru nedir bilme vakti. Unutmayız hiçbir ahdi, tutulacak söz bizim. Ahlak, liyakat, gayret, cesaret ve samimiyet, huzur, güven, adalet. İşte bu gelecek bizimdir, bitmesin hiç ümitler. Yarın bizim, dün bizimdir, güzel günler bizi bekler. Gün bizim, gelecek bizimdir. Urfa'dan biliriz şanı, unutmayız hiçbir anı. Kucaklarız her bir canı, canan bizim, can bizim. Terk etmeyiz uzakları, ateş bizim, köz bizimdir. Yakın bildik uzakları, asıl bizim, öz bizimdir. Ahlak, liyakat, gayret, cesaret ve samimiyet, Huzur, güven, adalet, işte bu gelecek bizimdir, bitmesin hiç ümitler. Yarın bizim, dün bizimdir, güzel günler bizi bekler. Gün bizim, gelecek bizimdir. Edirne'den Ardahan'a, Konya, Sinop, Muş, Adana, hep beraber yan yana. Yürüyecek yol bizimdir. Bursa, Samsun, Kars, Karaman, Diyarbakır, Adıyaman, ayırmayız hiçbir zaman. Uzanacak el bizimdir. Ahlak, liyakat, gayret, cesaret ve samimiyet, huzur, güven, adalet. İşte bu gelecek bizimdir, bitmesin hiç ümitler. Yarın bizim, dün bizimdir, güzel günler bizi bekler. Gün bizim, gelecek bizimdir. Gün bizim, gelecek bizimdir.
İl başkanlığı çağırın abi.